Obi-Wan! Obi-Wan! Kenobi. Kenobi!
İlk 3 bölümü yapmıştım, sonra 4-5'te ara verdim. Çünkü bazı şeyleri yorumlamak için bitmesini nereye bağlayacaklarını görmek gerekiyor. Sonunda 6. bölümde bitti. İkinci sezon olacak mı? Oyuncular istiyor ama şu anda öyle bir plan yok. Dolayısıyla 6 bölümle tamamlandığını varsaymamız gerekiyor. Finalde ne oldu? Hani tek kelimeyle özetlemek gerekirse hani hayal kırıklığı mı oldu, beğendin mi derseniz benim için hayal kırıklığı tarafı daha ağır basıyor. Çünkü bu proje başından beri sorunlu bir proje aslında. Defalarca elden geçirildi. Önce film olarak başladı, sonra diziye çevrildi. Ve ben şahsen izlediğimde dizinin daha sonra diziye döndürülmüş olmasının sancılarını yaşadığını düşünüyorum. Çünkü baktığınız zaman hani son bölüm iyiydi, ben de beğendim. Gördüklerimi genel olarak beğendim en azından. Ama şimdi şunu düşünüyorum. Yani bu dizi son bölümü olsa sadece daha iyi olurmuş. Yani diğer gereksiz hikaye kısımlarını atarsanız, yani Obi-Wan ve Darth Vader arasındaki o mücadeleyi gösteren son bir final bölümü yaşansa bir şekilde yine biz mutlu olacakmışız, öyle gözüküyor. Çünkü herkes 6. bölümün ne kadar iyi olduğundan bahsediyor. En azından serinin hayranları. Zaten işte diyorum ya, belki sadece hani düşünüyorum şimdi 6 bölümden hangisini tekrar izlerim dediğimde 6. bölümü tekrar izlerim, onun da belli bir bölümü. Ama Rogue One'ı defalarca izledim başından sonuna tekrar. Son üçlemeyi hiç izlemedim sinemada izledikten sonra. İşte bu birazcık belli ediyor kendisini. Onun dışında şimdi Mandalorian'dan herhangi bir bölümü rastgele açsam onu da başından sonuna izlerim. Ama Kenobi'yi bir daha tamamen izlemem ama 6. bölümü ve aralarındaki kapışmaya bakabilirim. Arada başka böyle anlar da var. Gerçekten güzel diyebileceğimiz anlar da genel olarak bütün bölümlerin içinde var. Ama işte böyle an, hani başından sonuna çiviledi beni diyeceğim bir şey yok. Bunun sebebi işte dediğim gibi bence zoraki şekilde uzatılmış olması. Çünkü aslında hani maksimum 2 bölümde ya da işte bir film süresinde anlatılabilecek bir hikayeyi 6 bölüme yaymışlar. Böyle olunca ekstra karakterlerin girmesi gerekiyor işin içine. Onlar da işte bu Reva karakteri gibi yan unsurlar ve iyi işlenmeyince maalesef havada kalıyorlar. Aslında hayal kırıklığı dememin sebebi bu değil. Ben beklentilerimi zaten çok düşük tutuyorum ve şöyle bakıyorum bütün filmlere, dizilere. Eğlendim mi? Yani harcadığım zamana yazık mı oldu? Bu şekilde bakıyorum. Böyle bir şey söylemem. Dolayısıyla aslında amacına ulaştı. Severek izledim bütün bölümleri. Hayal kırıklığı dememin sebebi şu. Bütün her şey var. Çok çok güzel bir şey ortaya çıkarmak için her şey hazır. Karakterler hazır. Üstelik hem de hani karakterleri yeniden canlandırmak için yeni aktörler gerekmemesi zaten mucize gibi bir şey. Bu kadar yıl sonra işte Top Gun'da olduğu gibi. Orada da yine Tom Cruise geliyor. Hani Top Gun 2'yi Tom Cruise olmadan çekseniz Top Gun 2 olmaz. Sırıtır. Tom Cruise'un da yaşlanmaması sayesinde olabiliyor. Şimdi burada Ewan McGregor geri geliyor. Hayden Christensen geri geliyor. Hepsi geri geliyor. Orijinal kadro geri geliyor.
Tamam. Hatta daha da fazlası, bunların tema müziği bile var. Hepsinin işte Darth Vader'ın müziğini herkes bilir. Onun her şeyi hazır bu dizinin ama ortaya çıkan iş, bakıyorsunuz işte bu kadar malzeme, hazır malzemenin yanında sönük kalıyor. Yani böyle mi değerlendirilmeliydi bu fırsat? İşte orada benim hayal kırıklığım var. Çok daha iyisi olabilirdi bu kadroyla. İnsanların şöyle de bir eleştirisi oldu. Ya düşük bütçeli bir dizi halinde, dizi gibi gözüküyor. Şimdi büyük ihtimalle zaten hani buradaki Star Wars'u kurtaran dizinin Mandalorian olduğunu düşünürsek Mandalorian'dan öncesi ve sonrası diye ayırmak lazım belki de. Bu proje birazcık Mandalorian öncesinin projesi. Belki birazcık onun etkisi vardır. Mandalorian'dan sonra belki Disney'e gelen cesaretle işte Boba Fett çat diye çıktı. Ve hani prodüksiyon kalitesi olarak hiç sırıtmadı. Yine Mandalorian'daki çizgi tutturuldu. Belki, bilmiyorum, çok böyle emin değilim ama burada birazcık işte gerçekten Mandalorian'a kıyasla daha dar kapsamlı bir bütçe kullanılmış da olabilir. Emin değilim. Onun dışında ama ben ondan çok rahatsız olmadım bu arada. Hani prodüksiyon kalitesinden. Sonuçta hikaye kendini satabildiği sürece biz Ewok'ları da işte içimize çektik, sineye çektik zamanında. Beğendiğimiz sürece mesele yok ama burada işte hikaye sırıtınca siz etrafa bakmaya başlıyorsunuz. Ya burası da olmamış, burası da olmamış demeye başlıyorsunuz. Zaten bu da yapımın sıkıntılı olduğunun işaretidir. Bizde de oluyor. Mesela bir inceleme videosu çekiyoruz. İncelenen ürün izleyen kişinin ilgisini çekmezse biz de ilgilenmeye başlıyorlar. Abi o tişörtü niye giydin falan filan <laughs> diye başlıyorlar. Ama ürün ilgiyi çekerse o zaman bakmıyorlar bizim nasıl gözüktüğümüze. Burada da biraz öyle oldu. Demek ki hikaye tam tutamayınca insanları biraz sağa sola bakıp detayları fark etmeye başladılar. Evet, birazcık bütçe sorunu yaşıyormuş gibi hissettiriyor ama ben dediğim gibi ona takılmadım hiçbir şekilde. Çünkü zaten Star Wars kitlesiyle ilgili şöyle bir şey var. Yani toksik derler falan filan. Tabii her böyle bu tarz işin içinde toksik insanlar vardır ama memnun etmesi en kolay topluluk olduğunu düşünüyorum. Kimse burada kusura bakmasın. Tek yapmanız gereken düzgün fan servisi yapmak aslında. Çünkü karakterler, görmek istediğimiz karakterleri gördüğümüz zaman seviniyoruz. Bu kadar basit bizi ele geçirmek. İşte 6. bölümde de bunu gördük aslında. Bir iki güzel, güzel koreografi gördük. İşte karakterleri gördük. O kadar memnun kaldık işte. Bunu yapamıyorlar. Yani bu kadar basit. Hatta şeyi de biliyorsunuzdur. İlk 5 bölümde gelen eleştiri neydi? Ya müzik yok. Var da yok. Akılda kalmıyor. Halbuki dediğim gibi müzikler hazır. Hepsinin tema müziği var. 6. bölümde eski müzikleri çaldılar. İnsanlar mest oldu. Ben hani elimde tabii ki kanıt yok, iddia edemem ama eminim ki bu gelen eleştirilerle 6. bölümün müzikleri yeniden mixlenmiştir. Eskileri kullanılmıştır. Çünkü bir anda hani o tarzı değiştireceklerini düşünmüyorum. Küt diye 6. bölümde eski tınıları geri geldi. Filmin, dizinin filmde kullanılan müzikler geri geldi. Bu tesadüf olamaz. Bu kadar eleştiri üstüne onlar yeniden yapılmıştı. Çünkü fanlar kendileri yapmaya başlamıştı. Videoları kesip eski müzikleri ekliyorlardı. O yüzden bence burada da yine öyle bir şey olmuştur. Bence bu dizinin yine eleştiri, haklı eleştiri olarak aldığı en büyük eleştiri şu.
Şimdi tabii ki önünüzde bir 4. bölüm var. Episode 4 var, Rogue One var. Tutarsız olmamak zorundasınız. Bu da aslında yaratıcı kadroyu bayağı sıkıştıran bir şey. Ama işte Rogue One çok güzel bağladı. Yani Rogue One'dan sonra zaten 4 hemen başlıyor. 4. bölüm. Ve saygısızlık etmiyor. Bütün karakterler, sevilen karakterler de öldü. Ki diğer filmlerde görmeyelim. Bozmamak için her şeyi yaptılar ve çok iyi bir iş çıktı ortaya. Arasanız mantık hatası orada da bulursunuz ama hiç böyle düşündüğümüz zaman tak diye aklımıza gelen bir şey gelmiyor. Düzgün bir yapım olarak kaldı. Burada o kadar çok, o Kenobi dizisinde o kadar çok hani ya bu sonra nasıl olacak böyle diye dedirten an oldu ki işte mantık hatası dediğimiz şeyler o. Şöyle bir şey var. Dizilerde ve filmlerde dikkat etmişsinizdir. Ana karakterin yanına çocuk yamamak diye bir şey vardır. Bunu Mandalorian'da yapıyor ama işte elindeki işte yazar kadrosu düzgün olunca onu çok güzel yapıyorlar. Çocuk var ama nasıl var? İşte Baby Yoda diye çıktı. Sonra Grogu oldu. Adı da Child da üstelik. Hani gözümüze de soktulardı. Child da onun adı. Bu bana bakıyor şimdi karşıdan. Yani Disney işte o kadar iyi sattı. Yani evimde duruyor. Sattı bana. Aslında bir çocuk işte o da. Ama onu güzel paketlediğiniz zaman oluyor. Onun dışında işte God of War'un da yanında çocuğu var. Oyunlarda da aynı şekilde görüyoruz. Last of Us vesaire. Yani böyle bir trend var. Burada da işte Prenses Leia'yı çaktılar yanına Obi-Wan'ın. Tamam hani olabilir bu demek böyle bir şey var. Doğru. Biraz da çocuklara da hitap etmesi gerekiyor. İşte o çocuk da hem çocuklara hitap etmesini sağlıyor hem de Star Wars'un yaşlı kitlesinin artık çocuğu olduğunu düşününce işte o da kendisine öyle hani kendi de izleyen de baba işte orada bir baba figürü Obi-Wan, çocuk figürü aslında iki taraftan da vuruyor. Yani çok mantıksız bir iş değil. Zaten Mandalorian'da işe yaradığını gördük. Ama burada Prenses Leia'yı kullandığınız zaman ki o da 4. bölümde geri gelecek sonuçta. Bir bakıyorsunuz ya bunların tanışıp da daha sonra ki diyaloglarının o şekilde gelişmesi biraz garip. Hiç tanımamış ya da işte babama yardımcı olmuştunuz Klon Savaşları'nda diyen bir kadın çıkıyor karşısına. Onu da yapmaya çalışmışlar aslında yolunu. Ama bence olmamış. Yani Prenses Leia'nın bu kadar Obi-Wan'la iç içe olmaması gerekiyordu bence. Siz ne dersiniz bilmiyorum, yorumlarda yazarsınız. Onun dışında Luke'la tanışması güzeldi. Onun hayatına karışmadı mesela. Karışmaması işte güzel bir şeydi. Böylelikle yine devamında gördüğümüz şeylerle çakışan bir şey, çelişen bir şey görmedik. Hatta Luke'un oyuncağının Obi-Wan tarafından hediye edilmesi çok güzel bir detaydı bence. İşte Leia'yı da bu seviyede uzak tutmaları bence gerekiyordu. Öteki taraftan işte hepimizin eleştirdiği Reva karakterinin ben güzel bir fikir olduğunu düşünüyorum. Çünkü çocuklara ne olduğunu görmedik şeyde biliyorsunuz. Jedi Temple baskınında öldüklerini hani göstermediler ama biliyoruz Anakin tarafından öldürüldüklerini. Ama sağ çıkan bir çocuk fikri bence iyi. Hatta onun intikam hikayesi bence güzel bir yan hikaye. İşte uzatma dedim ya, uzatmaları gerekiyordu.
Uzatma fikri olarak bence böyle bir karakter iyi ama işte oynayanın mı acemiliği bilmiyorum. Onu bize satamadı. Benim mesela etkilendiğim karakterlerden biri, başka bir seriden örnek vereyim. Harry Potter. Ben çok geç izledim. Kitaplarını okumamıştım. Dolayısıyla ben her şeyi ilk defa gördüm izlerken. Orada Severus Snape'in karakterinin mesela bir draması var. Kitabı okuyana sürpriz olmadı ama ben en sonunda hakikaten orada şaşırmıştım. Çok etkilenmiştim. Onun da etkileyici olmasının sebebi şu. Alan Rickman muhteşem bir aktördür zaten. Ona söylüyorlar, bak diyorlar, adamın hikayesi bu. En başından beri biliyor her şeyi, nasıl bir işte olaylar nereye sapacak edecek. Onun ağırlığıyla oynuyor adam. Yani onun şimdi son bölümü izleyip tekrar ilk bölümlere döndüğünüz zaman daha farklı bakıyorsunuz olaya. Onun bütün oynadığı işte son bölüme kadar olan geçen bütün bölümlerde yaşadığı hani trajedi diyelim, hüzünlü hikayenin izini size yansıtıyor aslında ama sizin haberiniz yok. En sonunda öğreniyorsunuz. Haberi olanlar da hayran hayran izliyorlar tabii. Adam çünkü o şeyi size onu hissettiriyor. Bir şey var diyorsunuz bu adamda. Ve en sonunda da öğrenince ha diyorsunuz. İşte bu Reva karakterinin de aslında benzer bir hikayesi var. Çok kötü bir şey. İşte Engizisyoncular aslında böyle bayağı ciddi işkencelerle kırılıyorlar ve işte kötü tarafa geçiriliyorlar. Hepsi Jedi aslında onların. Ya da işte kötü tarafta değiller. Olmak zorunda da değiller ama çok ağır işkencelerle çevriliyorlar. Zaten Fallen Order'ı izlediyseniz görmüşsünüzdür, oynadıysanız. Şimdi işte bunun çemberinden geçen bir kişinin bir de tekrar ama şeyi intikam alma hissiyatını hiç unutmayıp kendisini tekrar işte formatlaması gayet güzel bir hikaye ama bunu satamayan bir oyuncu var karşımızda bence. Hiçbir şekilde inandırıcı gelmedi. İşte bir acı çektiğinde bile o yüzündeki acının ben çok yapay olduğunu düşünüyorum. Tabii onun da saçma noktaları oldu. Hani ışın kılıcıyla delinen hem de Darth Vader, yani başkası değil. Işın kılıcını saplıyor. Sonra ta kalkıyor Tatooine'e gidiyor. Yani onların açıklaması yok mesela işte. Çok zorlama. Gidiyor Luke'u öğreniyor. Luke çok büyük bir sır. Kimsenin bilmemesi gereken bir sır. Orada da işte bir delik açıldı hikayeye. Orada da sırf herhalde işte birazcık da Luke'un ailesini görelim. Onlar da hikayeye biraz katılsın diye mi onu uydurdular bilmiyorum ama çok zorlama oldu. Karakterin kendisi zorlama oldu. Engizisyoncuların aslında varlığı çok iyi. Çünkü onlar da daha önceki işte çizgi dizilerden oturmuş, oyunlardan oturmuş karakterler. O yüzden hani gökten zembille inmiyorlar aslında. Kullanılmaları, daha çok kullanılmalarını beklerdim ama Reva hepsinin şeyini çalmış, zamanını çalmış. Onun dışında bazı ucuzluklar vardı. Mesela Darth Vader'ın ve Obi-Wan'ın son bölümdeki koreografisi güzeldi ama işte orada Anakin'ın ya Darth Vader'ın zırhının yüzünden yarılması ve içinden Anakin Skywalker'ın çıkması sahnesi birebir daha önce Rebels dizisinde yaşandı. Bunun aynısını alıp kopyalamışlar.
Yani başka diziden, filmden alıp kopyalasalar neyse ama aynı Star Wars'tan zaten kullanılmış şeyi tekrar gündeme getiriyorsunuz. O zaman zaten herkes o diziyi de izlediği için ya bunu biz daha önce gördük oluyor. Başka türlü yapılabilirdi yine. Orada da birazcık kolaya kaçılmış. Ama yine de oradaki diyaloglar en azından aralarında bir konuşma geçti. Daha önce ilk karşılaştıkları bölümde demiş, oradaki şey tat vermemişti. Ya böyle mi olacak yıllar sonraki karşılaşmaları demiştik. Bu 6. bölümde işte onu tatmin ettiler. O konuda sıkıntı kalmadı. Yani son karşılaşmaları yine güzel oldu. Ama ne oldu? Yine öldürmedi. Ki 5 dakika önce aynı Obi-Wan Kenobi ya o ölecek ya ben öleceğim diye konuşan Obi-Wan Kenobi kazandı mücadeleyi ama Darth Vader'ı öldürmedi. Hatta orada Darth Vader'ı ben öldürdüm diyor. Anakin Skywalker'ı ben öldürdüm diyor Darth Vader. Sen yaratmadın beni diyor. Yani orada aslında Obi-Wan şeyi anlıyor. Ya evet, benim arkadaşım ölmüş. Tamam işte karşında artık düşmanın var. Darth Vader var. Hatta güle güle Darth deyip gidiyor. İnanılır gibi değil. Yani artık tamam işte düşmanın var. Ve bu düşman çok kuvvetli. Onu ele geçirmişsin, bu fırsatı artık öldürmek zorundasın. İçindekinin Anakin Skywalker olmadığını da kabul etmişsin. Bırakıp gitti adamı ve <laughs> Darth Vader iyileştikten sonra katliamlarına devam etti. Niye? Obi-Wan yüzünden. Şimdi Obi-Wan'ın bu hatası yüzünden kim bilir kaç kişi öldü. Oradaki onu niye sağ bıraktığının yolunu da şöyle yaptılar. Bir önceki bölümdeki flashback'te işte Jedi'lar öldürmez, savunur felsefesini ön plana koyuyordu Obi-Wan Kenobi. Yine öyle yaptı. Savundu kendisini. Öldürmedi. Kazandı ama öldürmedi şekilde bağladılar ama yani hiç, çok havada kaldı. Çok saçma oldu. Başka türlü olabilirdi. Yani Darth Vader'ı yine yenerdi orada ama öldürmemesine sebep olacak başka bir gelişme olabilirdi. Ya yardıma gelinirdi. Birileri orada kaçardı artık, onu orada bırakıp kaçmak zorunda kalabilirdi. Vesaire vesaire. Ya da işte o anda Luke'un yardıma ihtiyacı olduğunu hissetmişti biliyorsunuz daha sonra. Onu biraz daha erken hissettirirsin. Aa, ben gidiyorum der giderdi yani o öteki tarafa yetişmeye çalışırdı. Başka bin tane yol olurdu ama onu orada hiçbir sebep yokken bırakıp gitmesi çok havada kaldı. Çok anlamsız kaldı. Yani daha önceki diyaloglar yüzünden. Yine de ama hiç olmazsa bir koreografi, çalışılmış bir koreografi vardı. Düzgündü. Obi-Wan'ın zavallı olarak başlayıp kendisini bulması 6 bölüm olduğu için çok hızlı oldu. O birazcık havada kaldı. Daha sonra sırıttı biraz. Hani bütün her şeyini geri kazandı. Darth Vader'ı yenecek hale geldi. Çok hızlı gelişti bu süreç. Ama işte süre az. Yani yapacak bir şey yok. Aynısı filmlerde de olmuştu. Darth Vader'a olan dönüşüm, Anakin'dan Darth Vader dönüşümü çok hızlı yaşanmıştı.
Clone Wars'u izleyince ama her şey yerine oturuyor. Ama niye? Çünkü çok zamanı var bunu anlatmak için, bu dönüşümü göstermek için. Onun dışında hani şöyle düşünüyorum neler var başka söyleyebileceğim diye. Aslında çok da fazla bir şey yok. Qui-Gon Jinn geri gelecekti zaten. Hani onu biliyorduk. O da en sonunda çıktı. İşte Obi-Wan'ın kendini bulma hikayesi, kendini affetme hikayesi, kendisini suçluyor her şey için. Ondan sonra rahatlayınca, tekrar rayına oturunca Qui-Gon Jinn de Obi-Wan'a görünüyor ve işte ona Yoda'nın zaten hani söylemişti, hatırlayanlar vardır. Diğer tarafa geçmek, yani biz Force Ghost diyoruz ya, işte onun yollarını da ondan öğrenecek ki ileride Darth Vader'la karşılaştığında, yeniden karşılaştığında bir anlamda vücudundan kurtulup işte o Force Ghost haline gelecek. Bunu da ona Qui-Gon Jinn öğretiyor. Tabi orada çok kısa gözüküyor ama işte o bile yetiyor. İşte o kadarcık gözükmesi bile fanları çıldırtmaya yetiyor. Bu kadar basit insanları tatmin etmek. Ama işte 6 bölümün sadece bir bölümünde, hani 5'i de beğenenler olmuştur belki ama bir bölümünde bu gerçekleşiyor. Açıkçası 6. bölüm tamam. Ben hani olmuş diyeceğim 6. bölüm için ama çok fazla işte bu tutarsızlık vardı. Hani öndeki daha sonra gelen ve olacakları hepimiz bildiğimiz için oradaki hikayelerle kıyaslandığında soru işaretlerine sebep olan, tam oturmayan bir yapım oldu aslında. Nasıl oluyor bilmiyorum. Nasıl daha iyisi çıkabilirken bu çıktı bilmiyorum. İşte hayal kırıklığı dediğim bu. Yani severek izledik mi? İzledik yine tabii ki. Disney Plus'ta da işte geldi en sonunda. Ben son bölümünü orada yakaladım. Orada da ilk defa Türkçesini gördüm. Dublajlı yayınlanıyor Disney Plus'ta. Merak edenler ona da bakabilirler. Olumsuzluk listesi çok sayarım. Hani ya da işte açıklıklar çok sayarım hikayede ama gerek yok. Zaten Darth Vader'la Obi-Wan'ın karşılaşma hikayesi olacaktı bu. Biliyoruz. Disney de böyle pazarlamıştı. Bunu bekliyorduk. 6. bölüme kısmetmiş. Orada gördük. Hoşumuza gitti gördüklerimiz. Ve işte o yüzden kendisinden önce gelen o 5 bölümü, hadi 5'i de sayalım, 4 bölümü ve gereksiz karakterlerini ya da başarısız karakterlerini unutacağız zaten. Ve işte aklımızda bu son final karşılaşmayla kalacak. Benim şikayet edecek bir tarafım yok. Ama bu ekiple bence oyuncular da istekli ve yaşları da tutuyorken başka şeyler de yapılabilir. İlla şart değil hani epik bir şeyler olması. Klon savaşlarına gidebilirler. Oradaki hikayeleri anlatabilirler. Belki birkaç hikaye oradan gelebilir. Sonuçta daha ileri gidemezler. Gitmeleri çok riskli olur. Artık iyice sıkıştırırlar çünkü ana hikayeyi. Ama daha geriye gidebilirler. Çünkü belli ki insanlar bu kadroyu, yani hikayeyi boş verelim, bu kadroyu görmekten çok hoşlandılar. Disney bununla bir şey daha uydurabilirse onu da satabilir. Bu çok net belli oldu. Evet, genel olarak değerlendirmelerim böyle. Daha çok içerik gelecek. Ben açıkçası hiç ummazdım ama hani bu teaserlardan sonra belki onun da bir bölümünü çekerim. Andor dizisi için daha heyecanlıyım. Çünkü orada biraz daha Andor tarafında insani hikayelerin daha öne çıkacağını, böyle hani epik değil de daha küçük olayların aynı biraz daha Mandalorian havasını yakalayacağımızı düşünüyorum. Onu daha çok merak ediyorum şu anda. Bakalım ne olacak. Onda bir tane teaser'ı var. Evet, böyleydi. Obi-Wan Kenobi dizisinde değerlendirmiş oldum.
Daha devam ederiz. Disney Plus'ta bu içerikler devam edecek. Mecburen edecek çünkü en çok herhalde kitleyi toplayan içeriklerden bir tanesi bu olduğu için daha ne hikayeler göreceğiz. Hepsine değiniriz. Ama haberdar olmak için kanala abone olmanız gerekiyor. Ekstradan katkıda bulunmak isterseniz de katıldan katılabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.